Birçok kişi rüyasında tavuk gördüğünde ne anlama geldiğini merak eder. Eğer siz de bu kişilerden biriyseniz, doğru yerdesiniz. Tavuk, rüyalarda sıkça karşımıza çıkan bir semboldür. Tavuğun rüyada görülmesi genellikle bereket, bolluk ve verimlilikle ilişkilendirilir. Aynı zamanda tavuklar sosyal hayvanlar oldukları için rüyalarda topluluk, aile ve sosyal ilişkilerin bir yansıması olarak da algılanabilirler. Eğer rüyanızda bir tavuğu beslediğinizi görüyorsanız, bu, yakın zamanda elde edeceğiniz bir kazancı veya başarınızın meyvelerini toplamaya başlayacağınızı işaret edebilir. Tavuğun yumurtladığını görmek, yeni başlangıçlar, fırsatlar ve potansiyel kazançların habercisi olabilir. Bir tavuğun size saldırdığını görmek ise, dikkatli olmanız gereken durumlarla ya da potansiyel tehditlerle karşı karşıya olduğunuz anlamına gelebilir. Belki de etrafınızdaki kişilere daha fazla dikkat etmelisiniz. Tavuğu yemek ya da pişirmek, genellikle hayatta elde ettiğiniz başarıları kutlama ya da onların tadını çıkarma anlamına gelir. Ayrıca tavuk eti besleyici ve enerji verici bir besin kaynağı olarak bilinir. Bu nedenle rüyanızda tavuk yemek, enerjinizi toplamanız veya yeni bir şeye başlama gücü bulmanız gerektiği anlamına da gelebilir. Rüyanızda tavuğun hangi durumda olduğuna, rengine ve tavuğun size nasıl hissettirdiğine dikkat edin. Bu detaylar, rüyanızın anlamını daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olabilir. Rüya tabirleri hakkında daha fazla video için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere, izlediğiniz için teşekkür ederiz.